Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Yalçın. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyim. Uzun bir süredir video yükleyemedim. Bir aya yakın oldu. Ee, yeni video gelmedi. İşlerimin yoğunluğundan dolayı e, videolara ağırlık veremedim değerli dostlar. Hemen arayı kapatmak adına dedim hemen bir video hazırlayayım sizler için. Değerli dostlar, yine Yusufeli Barajı e, görüntüleri eşliğinde sizlere birkaç bilgi aktarmak istiyorum. Yalnız e, bu daha çok sizler tarafından sorulan sorularla ilgili olacak. Arkadaşlar bu e, Yusufeli Barajı'nın e, ihaleleriyle ilgili bir e, soru geliyordu. Sürekli her videolarda, her e, videoların altında yorumlarda geliyordu. Bunları e, sizler için bir derleyip toparladım. Yusufeli Barajı şimdiye kadar kaç defa ihale edildi, kaç T L harcandı, bitim süreleri, ihale yapılış süreleri, e, yeniden ihaleye çıkış süreleri veyahut da ihale e, miktarları ne kadar harcandı. E, bir de e, şöyle bir soru geliyor. E, Yusufeli Barajı kimin gibi bir soru geliyor. Bu çok geliyor aslında bu soru. Arkadaşlar Yusufeli Barajı devletin bir barajı. Devlet su işleri yaptırıyor. Yani devlet su, su işleri e, yüklenici firmaya, Limak İnşaat'a yaptırıyor. Şimdi bu videonun içerisinde de Yusufeli Barajı kaç defa ihale edildi, kaç defa ikmal yapıldı? Bunları bir e, inceleyelim istedim. Şöyle bilgi aktarayım size. Yani bu e, kaynağın nereden alındığına dair e, kaynağımın neresi olduğunu videonun açıklamalar kısmında belirteceğim arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. E, değerli dostlar, Yusufeli Barajı ve H E S İnşaatı ihale tarihleri. E, birinci ihale Yusufeli Barajı ve H E S İnşaatı ihalesi adı altında. İlk ihale tarihi on üç Ağustos iki bin on iki yılında arkadaşlar yapıldı. İhale bedeli dört yüz seksen altı milyon lira. Ee, yani dolar olarak baktığımız zaman iki yüz yetmiş üç buçuk milyon dolar. İhale Limak, Cengiz ve Kolin e, İnşaat'ın ortaklığı ile üç e, şirketin ortak ihaleye girmesiyle, e, kazanmasıyla alınmıştır. İnşaat süresi yirmi bir on iki iki bin on iki on dokuz sıfır beş iki bin on dokuzda bitecek diye e, ihale yapıldı ve e, bu baraj inşaatına başlanıldı arkadaşlar. İkinci ihale ise Yusufeli Barajı ve H E S ikmali, yani ikmal yapıldı. İkinci, ikinci e, ihalede ikmal yapıldı. Bunda da yirmi bir B pazarlık usulü bir ikmal yapıldı arkadaşlar. Bu da bir ihale. Yalnız Kamu İhale Kurum, Kurumu'nun e, yirmi bir B, yirmi birinci maddenin B fıkrası gereği e, bir ihale yapıldı. Bunu da sonunda açıklayacağım aslında sizlere yirmi bir B pazarlık usulü e, ihale nasıl olur diye.
Hemen ikinci ihalenin e, tarihi otuz Mart iki bin on sekizde. E, ihale bedeli bir milyar dört yüz yirmi sekiz milyon T L. Yani üç yüz altmış bir nokta altı milyon dolar. Bu da Limak İnşaat'a artık. E, şunu da şurada hemen belirtmek istiyorum. İlk ihale Limak, Cengiz ve Kolin ortaklığında e, konsorsiyum olarak alındı ama e, Cengiz ve Kolin e, İnşaat e, ihaleden çekildi. E, ihaleyi Limak İnşaat'a devretti. Onun için ikinci ihale e, Limak İnşaat adı altında e, yapıldı. yirmi sıfır dört iki bin on sekizde ve ihalenin bitiş tarihi, yani barajın bitiş tarihi sıfır dört sıfır dört iki bin yirmi bir olarak belirlenmiş ikinci ihalede. Üçüncü ihale ise Yusufeli Barajı ve H E S tamamlama ve mansap düzenlemesi. Bu da yine yirmi bir B pazarlık usulü olarak yapıldı. Bu son ihale işte arkadaşlar. Şu anda çalışmaların devam ettiği mansap düzenleme ihalesi. İhale tarihi dokuz Nisan iki bin yirmi bir. İhale bedeli ise bir milyar iki yüz doksan dokuz milyon T L. Bu da yüz elli dokuz nokta üç milyon dolara denk geliyor. Bu da yine Limak İnşaat adına yapıldı. Ee, inşaat süresi on altı sıfır dört iki bin yirmi bir, on sıfır yedi iki bin yirmi iki arkadaşlar. Yani bu on sıfır yedi iki bin yirmi ikide ihalenin teslim edilmesi gerekiyor. Son bitiş tarihidir. Buradan da, e, şöyle ilk işe başlama tarihi Yusufeli Barajı'nda ilk işe başlama tarihi yirmi bir Aralık iki bin on iki. Son ihale bitiş tarihi ise on Temmuz iki bin yirmi iki arkadaşlar. Bu tarihler aralığında, e, Yusufeli Barajı inşaatı halen devam etmekte. on Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde de bitirilmesi ön görülmekte. Arkadaşlar, e, biraz da, e, yirmi bir B, e, pazarlık usulü ihale ne demektir? Ondan kısaca bahsetmek istiyorum. E, bu da Kamu İhale e, Kurumu'nun yirmi bir B bendinde belirtilen, e, işte doğal afettir, e, seldir, depremdir, salgın hastalıktır. E, bu gibi durumlarda, e, veyahut da özel bir teknik gerektirecek, e, bir yapı, imalat varsa bu gibi durumlarda, e, devlet ihaleye açmadan, e, sadece tercihen bir şirkete pazarlık usulü, e, işi ihale edebiliyor arkadaşlar. E, yirmi bir B, e, pazarlık usulü ihale de bu demek. Zaten bunu da siz de açarsanız internetten yirmi bir B pazarlık usulü ihale derseniz Kamu İhale Kurumu'nun, e, orada direkt daha açıklayıcı net bir şekilde siz de görmüş olursunuz.
Dedik arkadaşlar. Yusufeli Barajı'ndaki ihale bedelleri ve bitiş tarihleri, başlama tarihleri bu kadar arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Bu Yusufeli Barajı'ndan aktaracaklarım bu kadar. Sizden gelen sorulan en çok sorular bunlardı. Ee, onun için bunları cevaplamak istedim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Ee, videoyu beğenip paylaşırsanız ve kanalıma abone olarak bana destek olursanız memnun olurum. İnşallah yeni ve taze videolar geliyor arkadaşlar. Bekleyin. Videoyu beğenip paylaşın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.